Herkese merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Burak Güvenç. Bugün Türkiye'nin en büyük Clash of Clans kanallarından birisi olan ClashTuber kanalından Ahmet kardeşimiz bizlerle.
Öncelikle davetin için çok çok teşekkür ederim abi. Nasılsın, iyi misin?
İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın kardeşim benim?
Ben de iyiyim. Buradan izleyicilere çok çok selamlarımı iletiyorum. Sizler nasılsınız arkadaşlar? İyisinizdir inşallah. Hadi bakalım abi. Güzel bir içerik bizi bekliyor.
Aynen.
İstersen izleyicilerimize anlat.
Birlikte inşallah Ahmet'le daha çok projemiz gelecek arkadaşlar. Ahmet, bu videoya kaç like gelmesini istersin dostum, onu söyle bana.
Evet. Abi beş bin gelir mi ya? Zorlar mıyız beş bini?
Vallahi zorlarız. O kadar çıkmaz gibime <laughs> geliyor da.
<laughs> Bir zorlayalım arkadaşlar. Belki bir gelir. Burak abiyi de mutlu etmiş oluruz. Pamuk eller like'a.
İnşallah.
Biliyorsunuz arkadaşlar, like atmak ücretsiz.
Aynen öyle. Bugün arkadaşlar Ahmet'le ne yapacağız? V S yapacağız. Bir tane çarkımız var.
Evet.
Bu çarka yanlış hatırlamıyorsam tam sekiz tane farklı ordu koyduk. Ve bu çarkı çevireceğiz.
Evet, ben de sayıyorum şu an.
Mücadele usulü bir ben saldıracağım, bir Ahmet saldıracak. Bir ben saldıracağım, bir Ahmet saldıracak. dört saldırımız olacak Ahmet.
Evet, doğrudur. iki sen iki ben.
Aynen öyle. Bu şekilde bakalım nasıl bitecek, nasıl sonlanacak. İnşallah hoşunuza gider arkadaşlar. Buyurun videomuza geçelim.
Şimdi arkadaşlar hızlı bir şekilde çarkı çevireceğim. Abi ilk çıkan ordu senin. Sen saldırı yapacaksın. Hazır mısın?
Okey, ilk ben saldırıyorum.
Çeviriyorum.
Hazırım, hazırım.
Okey. Çevirdim çarkı. Bakalım ne çıkacak şimdi. Geliyor, geliyor, geliyor.
Hadi, hadi. Güzel bir şey, hadi.
Yeti yarasayı geçtik. Süper Barbar'ı geçtik. Titan ordusu.
Oha.
Evet, Titan ordusu.
Tamamdır.
<laughs>
Çünkü Efsane Ligi'nde de Titan ordusu kullanıyorum. Şimdi hangi Titan ordusunu yapacağım?
Öyle mi?
Aynen. Sen mücadeleyi at.
Abi.
Düzene göre bir bakayım ben.
Tamam. Tamam, sana göre Titan ordusu ama Titan'da ufak tefek revizeler yapabilirsin. Bu sana kalmış ama Titan ordusu olacak.
Tamam. Okey, okey. Evet, Ahmet düzenini gönderdi dostlar. Sağ olsun, en sevmediğim düzenlerden bir tanesini gönderdi. Ahmet'im, nereden buldun bu düzeni?
Vallahi abi sanırsam Sezgin vermişti. Çok hani eski bir düzen arkadaşlar, onu da söyleyeyim hani çok düzen değiştiren birisi değilim.
Vallahi mı?
E, Sezgin'den aldım, bir e-sporcu düzeni diyebiliriz aslında.
<laughs> Şimdi arkadaşlar, e, sürekli son zamanlarda kullanmış olduğum geri çağırma büyülü Titan kombinasyonunu kullanacağım. Şöyle ekranlara göstereyim zaten. Titan ordusu çıktığı için bu orduyu değerlendireyim dedim. Köstebekli de bir kombinasyonumuz vardı. Süper okçuluğu da vardı ama ben son zamanlarda elim buna yatkın, sıcak. O yüzden bu orduyla saldırıya geçiyorum. Ahmet, ne diyorsun? Kaç alırım? üç alır mıyım?
Vallahi abi üç hani şansına ç-, karar çarkı çevirdik arkadaşlar. Gördüğünüz şansına Titan geldi. Kullanmış olduğum bir ordu. Ben üç bekliyorum. Açık söyleyeyim, üç bekliyorum. Artık göreceğiz.
Ya şu sol taraftaki öfke kuleli bölüm çok sıkıntı. Orayı aslında süper okçulusunu yapsaydım daha rahat ederdim ama neyse, alev atıcıyı nereden göndereyim?
Evet ya.
Sağdan göndereceğim. Orada da kara X Y var. Bir de kara X Y ile düzene direkt Titan geldi abi şansımıza. Şuradan girelim o zaman.
Bir de öfke. Oo, işin zor.
Bakalım artık hayırlısı diyelim Ahmet. Şurayı yani kartal topuna doğru kraliçeyi yönlendirmek istiyorum. Hava savunması da var. Biraz o sıkıntı. İndirdikten sonra gireceğim o taraftan. Şuraya bir büyücü bırakalım. Şöyle şifacıları dört tane yolladım. Üstte de kara X'yi var. O kara X'yi da bize bir odaklanmasını istiyorum. Aha, kraliçe galiba sola gitmedi. Sağa gitti. Şimdi bakalım şuraya bir öfke attık.
Geç, geçmiş olsun. <laughs>
Soldaki çoklu cehennem çünkü bizim şifacıları derbeder edecek gibi duruyor. Geri çağıracağız artık, yapacak bir şey yok. Şurada bir dondurma.
Şampiyon da alırsan okeydir ya.
Şuradan da bir yeti atalım abi. Kraliçe özelliğin gitmeden orayı al en azından. Ah, özellik gitmeye de iyiydi. Bu arada geri çağırma büyüsüne gerek de kalmamıştı ama ben şöyle alayım geri. Okey.
Bir şey söyleyeyim mi abi?
Hı.
O püskürtücü şifacılar gerçekten çok iyi kurtardı.
Evet evet. Vallahi iyi oldu. Şöyle bir girelim. Evet. Dar bir alandan giriyoruz. Şu alandayız. Şöyle bir öfke. Şurayı zehiri atmadan kurtardık abi çok şükür. Şu buz golemler ama beni çok oyalayacak. Bakalım hayırlısı. Üstten bir kraliyetimizi gönderelim. Koruyucumuzu basalım. Şimdi şu Titan'ın oraya bir girmemiz lazım. Bir öfke atalım. Zıplatmayı da tam şöyle atalım abi. Köşeli atalım. Şifacılar arkada. Güzel. Şu barbar kral orada.
Çok güzel gidiyorsun bu arada.
Şu alev atıcıyı da patlatsam mı ya? Onu da patlatıyorum lan.
Patlat gitsin aynen.
Ha, şöyle merkeze bir girelim. Arkadan bir de kelle atalım abi. Şu barbar kralı da basalım. Kraliçe ölmüş ya. Kraliçe ölmeseydi hoşdu, güzeldi.
İyiydi. <laughs> Ama güzel gitti yine. O oradan zehirin içinden güzel çıktın, onu da söyleyeyim.
Evet, şuradan bir süper duvar kırıcıyla orduyu içeri sokmayı denesem mi ki? Merkezde de çoklu var. Sıkıntılı abi ya şu arkası. Baksana.
Abi bir şey söyleyeyim mi? Zor yani, şurada kartal var, bir de öfke büyüsü de attı. Cehennemlerin hepsi aktif yani, şifacılar da öfkenin içerisinde.
Aynen.
Bir iki yıldız ama güzel bir yüzde gelecek.
Galiba güzel yüzde gelecekti. Şu şifacılar da şu an eriyorlar. Şöyle bir süper duvar kırıcı yemedi.
Olsun olsun, ben hani bir şey söyleyeyim mi? Üçlemiş sayıyorum, çok güzel çıktın oradan. Zaten anti bir düzen diyebilirim. Bu aslında Titan'ın arkadaşlar süper okçulu versiyonu da çok güzel gidiyor. Burada direkt öfke kulesinin olduğu yere indiriyorsun. Orayı bir temizledikten sonra köyde cehennem kalmıyor, kartal kalmıyor, X'e kalmıyor. Gerisi zaten Titanların elinde. Yani aslında süper okçulu versiyonda çok daha güzel iş yapabilirdi aslında.
Aynen öyle. Bence de. Süper okçuluk girebilirdim ya.
Güzel.
Neyse.
Şimdi sıra bende istersen.
Aynen.
Yüzde kaç aldım ben de?
yüz seksen yedi.
Yüzde seksen yedi gözüküyor. Bitti mi saldır sende?
Bitti bitti, şu an bitti.
Evet. Evet, seksen yedi, isterseniz benim saldırıma geçelim. Bakalım hangi ordu gelecek.
Haydi. Haydi.
Şimdi abi ben de sıra hemen çeviriyorum. Bakalım ne gelecek?
Hadi bakalım.
Hangi ordu gelecek?
Hmm, süper barbar, ejder, titan. Ben de mi titan yapsam acaba ya?
Yap.
Değil. Aa, süper bir, tamam, süper binici, okey.
Aa.
Süper binici de yaparız.
Okey.
Süper binici birinci ordusu. Bakalım neredeydi benim süper binici birinci ordusu.
Okey.
Şimdi dostlarım sıra bende. Burak abi dedi ki sen kutu düzen atarsın da ben atmaz mıyım? Direkt buna yardıracağız. Şimdi abicim başlıyorum. Orduyu da göstereyim.
Okey.
Orada klasik binici, süper binici ordusu. Ee, alev atıcı kullanacağız. Kuşatma makinesi olarak gayet güzel. Saldır diyorum. Başlayalım. Senin gibi soldan yardıracağım. Sağdan da kuşatmayı göndeririz. Hadi başlayalım. Şöyle. Hmm, şuradan bırakalım. Bir mayın kontrolü, şifacılar. Şu noktaya bebişimizi yollarsak nasıl olur? Güzel olur ama biraz kraliçe içeriye girsin. Hatta ben sağdan bebişi yollayalım. Şöyle kuşatmayı da gönderelim. Güzel. İçeriye gitmez diye düşünüyorum. Büyük ihtimalle gitmeyecek. Bir tane daha böyle balon kontrolü içeriye doğru. Kraliçe içeri, içeriye büyük ihtimalle girmeyeceksin. Evet. Problem değil. Şöyle bir öfke büyüsünü gönderelim şimdiden.
Şifacılar kaya saçardan yemediği sürece sıkıntı yok.
Du- Evet, sıkıntı yok. Aynen. Bir duvar yıkıcımızı yollayalım. Ama yapma be. Aslında bir şey söyleyeyim mi? Aslında iyi oldu. Niye diyeceksin? Şimdi kraliçe içeriye girmesi yok mu? Var.
<laughs>
<laughs> Şöyle bir öfke büyüsü daha göndereceğim. Hızlıca orada bir çıksın. Bir duvar yıkıcı daha gelsin. Sağda herhangi bir sıkıntı yok. Güzel gidiyoruz ya. İyi.
Güzel, şu an iyi gidiyorsun.
Şu noktaya bir, bir mayın yedik. Bu arada afiyet bal şeker olsun. Bir tane daha göndereceğim.
Afiyet olsun.
Şu sol taraftan gönderirsem tatlı olacak. Bir duvar yıkıcı daha göndermek istiyorum. Şu noktaya birazcık daha ilerlesin. Bir öfke büyüsünden de destek vereceğim.
Aha.
Ee, kralı şuradan verelim. Şuradan bir görünmezlik bir...
Bir güdümlü gitti orada. <laughs>
Evet. Şuradan direkt koruyucu.
Şu an güzel gidiyorsun Ahmet bayağı ha.
Biniciler. Evet. Ben de biraz beğendim kendimi. Kötü değiliz. Şuradan bir duvar yıkıcı daha. Şu noktayı bir zehir atacağım. Allah, siz daha yeni mi çıkıyorsunuz? Ben öldü, kraliçe öldürmüştür diye düşünüyordum. Yapma, kraliçeyi kaybettim ya. Abi. Aa, koruyucu.
Aha.
<laughs> Koruyucuya bastım.
<laughs>
Neyse, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Şuradan bir iskeleti atacağım. Problem değil. Şampiyonu da soldan ilerletmek istiyorum. Kelle avcılarını da bırakalım. Şöyle bir öfke büyüsüyle gitti. İki yıldız alayım, kabulümdür. Abicim ya oradan bak koruyucu ya öfke büyüsü atacaktım. Koruyucunun özelliğini bastım.
Şu minyonlar mahvetti ya bir anda çıkınca.
Böyle evet minyonlar, ben çıktığını, kraliçenin öldürdüğünü, bir tanesinin kaldığını düşünerekten aşağıya ben gönderdim, biliyor musun abi?
Aynen.
Şu noktaya da bir tane de kralın özelliğini basacağım. Hızlıca oradan bir çıksın. Güzel. En azından bir yüzde toparlamaya çalışacağım.
Aynen.
Şöyle şampiyon da özelliğini bas, tak tak tak. Hızlıca oraya bir kurtaralım. Abi bu kadar aksilik olmaz ya.
Çok güzel başlamıştın Ahmet. Vallahi güzel başlamıştın.
Vallahi güzel başlamıştım. Problem değil.
Aynen.
Problem değil. Normal savaşta da başımıza gelebilecek olaylar bunlar arkadaşlar.
Tabii canım tabii. Sonuçta biz doğal bir video çekiyoruz sonuçta burada.
Şöyle iki tane buraya bırakacağım. Evet abi, dinliyorum. Aynen aynen aynen. Şöyle bakalım ne kadar yüzde toparlayabileceğim. Şuraya tabii bir tane okçu bırakırsam.
Yüzde beni geçmez galiba.
Ee, yok.
Biraz temizlik askerim var ama o kadar da yetmez.
Evet yok, çok zor ya.
Aynen.
Çok zor abi.
Şuraya atarsak tamamdır. Hani maksimum alabileceğim yüzde yetmiş iki. yetmiş bir.
<laughs> altmış dokuz.
yetmiş bir. Hayır. Vallahi altmış dokuz yok abi. yetmiş, yetmiş bir, yetmiş iki. on iki saniye var gerçi.
<laughs> Büyücüler.
Ordu kampını alacağım.
Aynen.
Ya bak, kraliçeyi kaybetmem mi dersin? Koruyucu yanlış zamanda elimin çarpmasıyla basmam mı dersin?
Evet.
Klan kalesini öldü sanıp zehri erken atmak mı dersin? Bu arada yetmiş geldi.
Aynen.
Tamam, okeyiz.
Bir şey söyleyeyim mi? Alev atıcı sağ tarafı çünkü çok güzel temizledi. Kraliçeyle de sol koridoru temizledin.
Evet.
Direkt belediyeye gideceğim bir alan vardı yani. Çok netti.
Sağlık olsun, sağlık olsun.
Aynen.
Olabilecek şeyler bunlar. Hadi sen de sırayız.
Ufak tefek şeyler. Hadi ben de.
Şimdi dostlarım, Burak abi de sıra. Çevirdim abi. Bakalım şansına hangi ordu gelecek.
Hadi şöyle çıtırından bir şeyler.
Ee, binici mi? Yok. Tazı balon mu? Evet, tazı balon.
Aha. Tazı balon. Hadi patlatalım o zaman.
Abi tazı, tazı balonla aran nasıl?
İyi yaparım, hepsini yaparım.
Tamam, hadi bakalım.
Hadi bak. Evet, Ahmet kutu kutu düzenleri sevmediğimi bildiği için tekrardan göndermiş.
<laughs>
Sağ ol Ahmet, teşekkürler.
Ay, rica ederim abi.
Şimdi arkadaşlar buraya tazı balon yapacağım. Yıldırım depremli bir tazı balon olacak. Ayrıyetten tomruk da göndereceğim. Planım şu yönde baktığımda Çoklu Cehennem X Y'yi Büyük Kulesi bölümünü Yıldırım depremle temizleyip alt bölümden de Tomruk, Barbar Kral, Kraliçe ile girmeyi planlıyorum. Hatta bir de kraliyet gönderebilirim. Çünkü bu alanı temizleyip çıkartabilirsem belediyeyi aldıktan sonra tazı balonla daha güzel iş yaparım diye düşündüm. Haydi buyurun deneyelim. Kombinasyonumuzda milyonlarca asker, milyonlarca büyü var. Bu şekilde.
<laughs> Kolaylıklar diliyorum.
Eyvallah Ahmet'im, sağ olasın. Saldırıya geçiyorum abi.
Hadi bakalım.
Şimdi şurayı bir temizlememiz lazım. Öncelikle yıldırımı inşallah güzel atmışımdır. Evet, orayı aldık. Şimdi alta gelelim. Şuradan bir giriş yapalım. Kraliçeyi bir tık bekletebilirdim aslında ya. Biraz erken attık. İnşallah aşağıya kaymaz. Aceleciliğimi verin. Şu kartal topunun orayı da bir temizleyelim. Kaymasın abi. Şuraya da sinsi atalım. Şimdi şuradan iki kelle atalım. Kraliyeti birazdan göndereceğim. Şu alanı bir zehirleyelim. Evet, o alanı da hallediyoruz. Şurada Barbar Kral var. Şöyle de bir kraliyet şampiyonu gönderimi sağlayacağım. Barbar Kral'ın özelliğini basıp birazdan bir dondurma atma planım var. Barbar Kral'ı bastım. Şuradaki Barbar Kral beni birazcık tedirgin ediyor. Şöyle bir dondurma attım. Orayı da kelle avcısıyla destekliyorum. Evet. Temizlik yapıyoruz bir şekilde. Yavaştan savaşı da başlatmamız gerek. Şuradan giriş yapalım. Minyonlarımızı salalım. Kraliçe o bölümde. Şöyle bir tazı atalım. Üstten bir destek yollayalım. Kraliçenin özellik basıldı. Gayet güzel.
Çok güzel gidiyorsun bence.
Şu merkezdeki monoliti bir donduralım ve koruyucu özelliğimizi basalım.
Şuradan birazcık destek.
Çok iyi.
Şuraya bir hız büyüsü. Şuraya bir hemen bir destek. Şuradan. Lan balonlar haydi çıkın. Kelle avcısını atamadım. Şöyle bir kelle avcısı gönderelim. Şuradan şuradan bir destek attım. Şu rakip kraliçeyi indirmeyi başarırsam üç gelir.
Evet üç gelir. Hadi be, öldü. Oradaki kelle avcısı. Ben de geç geliyor bu arada arkadaşlar.
Aynen.
Abi oradaki kraliçe eğer ölseydi.
Evet şu an çabalıyorum ama balon kalmadı.
Red, bir şey sö- bir şey söyleyeyim mi? Bir şey söyleyeyim mi?
Hı.
Senin savaşının üç yıldız olmamasının tek sebebi oradaki kelle avcısı. Başka da hiçbir şey değil.
Aynen.
Bak şu ne?
Aşağıdaki barbar krala fazla attım ya.
Evet, bir tane fazla attın. Onu da geçtim. Şurada neye takıldı tam e, şeyin yanında. Şu an minyonlar var ya, temizlik yapıyor. Gerçi ben de <laughs> biraz geç geliyor da. O kışlanın yanında bir tane duvarın orada öldü. Onu gördüm, biraz erken öldü.
Evet.
Neyse, sağlık olsun. Bu arada bir an inanmıştım üç yıldız geliyor diye.
Ben de vallahi ben de.
Sağlık olsun, güzel.
Güzeldi.
Güzel güzel, beğendim, takdir ettim abi. Kesinlikle muazzam bir saldırıydı. Ee, istersen artık benim saldırıma da geçebiliriz.
Aynen.
Bakalım ben hangi orduyu kullanacağım.
Bir tane okçum kaldı.
Yüzde kaç?
Yani daha da beklemeyeceğim.
seksen.
seksen üçte çıkıyorum ya.
seksen üç.
Aynen.
Tamam.
yüzde seksen üç aynen.
Şimdi dostlarım ben de sıra bakalım. Çeviriyorum. Ne gelecek? Hadi bakalım.
Haydi bakalım.
Dönüyor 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 dönüyor. Yeti Yeti yarasa mı? Süper barbar mı? Yeti yarasa mı? Değil. Ana- Süper barbar.
Anam süper barbar. Tam ucundan geldi lan.
<laughs> Vallahi bir şey söyleyeyim mi? Süper barbar severek kullandığım ordulardan bir tanesi. Ama bakar mısın, öyle bir yerde durdu ki Yeti yarasa mı süper barbar mı?
Aynen. Tam çarkı felek oldu ya. <laughs>
Aynen aynen. Şimdi dostlarım burada güzel bir düzen var. Şimdi buna süper barbar ordusu şurada. yirmi sekiz tane aldım. dört duvar kırıcı, altı tane balon ve klasik süper okçu yapacağız. Şimdi güzel bir nokta de belirlemem gerekiyor kendime. Güzel bir değer elde etmem lazım. Aslında şuradaki e, tam büyük kulesinin hafif ilerisi var ya abi, çok güzel değer elde ederim. O da kaya saçar, kartal, X ayı falan.
Ben şu an mücadeleye attığım için göremiyorum. Dur kendi düzenlerimden bakayım.
E, göremiyorsun evet. Hani oradan çok güzel bir değer elde ederim ama hiç riske girmeyeceğim. Direkt şöyle klasik belediye. E, hatta zehir kulesini de alabiliyorsam zehir kulesi, tekli cehennem ve kraliçeyi almak e, umuduyla saldıracağım. Şöyle bakıyorum, herhangi bir sıkıntı var mı? Herhangi bir sıkıntı yok. Saldır dedim ve başlattım. Şimdi normalde tazı alırım yanıma ama tazıyı almadım çünkü bir yakın mesafe. Şöyle iki buraya iki buraya göndermem yeterli olacaktır. Şöyle herhangi bir mayın çıkmadığı sürece sıkıntı yok. Çıkmadı, tamam. Yaklaş yaklaş yaklaş, şuradan indirebilirim. Şöyle bak, bir, iki öfke büyüsü ve bir tane görünmezlik daha atacağım. Gerisini okçular halledecektir. Şöyle bir tane daha göndereyim.
Güzel noktaya indirdim bu arada ha.
Kraliçe.
Evet, ben de tam tahmin ettiğim yerde risk aldım aslında. Çoklu havanın solunda bomba olur mu olmaz mı bilmiyorum ama direkt risk aldım.
Hı. Bir tık önünde vardı biliyor musun Ahmet?
Güzel. <laughs> Çıktı karşıma.
Bakayım.
<laughs> Çıktı karşıma. Bu arada kraliçe monolit gitti.
Aynen. Ama yine güzel temizledin.
Şimdi ne yapacağım biliyor musunuz? Şöyle yapacağım abi. Bak. İki buraya gönder, iki buraya gönder. Buz golemi, kral, kraliçe, koruyucu, titan çık çık çıklar. İlerleyin aga. Büyücü de inecek. Şöyle bir duvar yıkıcı aslında. Biraz bekleyeceğim. Biraz bekleyeceğim. Zehir almadım bilerek. Şöyle biraz ilerle. Mesafe açılsın. Bir tane daha gönder. Güzel. İki barbar buraya göndereceğim. Topun olduğu yere iki barbar. Fena gitmiyorum derken güzel gitti.
Güzel gidiyorsun ha. Güzel. Aynen.
Kralın özelliğini yapıştıracağım. Ve koruyucuyla desteklemek istiyorum. Çünkü o noktadan sağlam çıkmak istiyorum.
Ahmet üç mü geliyor lan?
Şöyle. Vallahi bilmiyorum. Güzel gidiyorum sanki.
Güzel güzel.
Şöyle birkaç tane daha göndereceğim. Bir duvar yıkıcı ve bir duvar yıkıcı. Bak bir tanesi şeyin oraya gitti.
Şu arka taraftaki Barbar Kral bölümü bakalım belirleyecek.
Şöyle.
Oraya aynen aynen.
Oraya kelle avcıları saklıyoruz abi. Sıkıntı yok.
Aynen. üç tane kelle.
<laughs>
At oğlum önden at ya. <laughs> Bekletme o kadar.
Ya... <laughs> Yok yok, beklesin birazcık daha.
<laughs>
Şöyle iki tane daha göndereceğim. Şu noktaya bir dondurma atmak istiyorum çünkü şampiyon. Hadi abicim, hadi barbarcıklar, hadi.
Daha şampiyonun özellik de var ya.
Hadi.
üç ya.
Bak kelle avcısını atmayı unuttuk. Bak senin üstüne.
üç üç.
<laughs>
üç geldi oğlum zaten atmasan da geldi ki.
Evet. Evet. Güzel, şampiyon da özelliğini kullanayım. Tak tak tak. Güzel.
Helal olsun lan. Helal olsun lan sana.
Vallahi. Bu arada bu düzen Dünya Kupası'ndaki düzen değil mi abi?
Aynen. Yani internetten aldım. Ee, dünya turnuvasından önceki turnuva ya da dünya turnuvası bilmiyorum.
Sanki bu düzeni... Evet.
İnternetten hani alırken o şekilde almıştım. Yani bir organizasyonun, güzel bir organizasyonun düzeniydi.
Hı hı.
Helal olsun valla.
Çünkü sanki bu düzeni bir yerden gördüğüm gibi ama benzetmiş de olabilirim bu arada.
Yok yok doğru doğru doğru. Ünlü bir düzen. Yani ünlü bir düzen demeyeyim de ünlü birinin kullandığı bir düzende. Öyle söyleyeyim.
Abi valla çok eğlendim gerçekten.
Vallahi güzeldi Ahmet.
Hani ikincisini çekelim arkadaşlar.
Eline sağlık.
beş bin like'ı bekliyorum.
Çekelim. Aynen.
Bak o zaman kapanışı sen mi yapıyorsun, ben mi yapayım?
Fark etmez sen yap. Misafir geldin Ahmet'im.
Tamam.
Hoş geldin.
Kendi, kendi klasik video kapanışımı yapayım. O zaman ne diyoruz? Bir sonraki bölümde görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Adios amigo.
<laughs> Bay bay.
Bye bye.